Arkadaşlar bugün herkesin sorduğu bu soruyu söyleyeceğim size. Yani kanala niye video gelmiyor? Kimsenin merak etmediği soru ama TikTok'tan da sorulduğu kadar bir sorumuz var. Kanalda ölmedi. Sadece yani tatildeyim. O yüzden video çok gelemez. Tatilden değil, normalde atarım ama sesimi değiştirdim çünkü biraz şey olsun. Daha dram olsun işte, neyse. Evet, bu çünkü burada düzenim daha farklı. Uyandığım gibi yemek yiyorum, ondan sonra bir iki da hemen çıkıyoruz. Ondan sonra akşam geliyoruz. Sonra da hemen yatıyoruz. Yani video yapmaya yani şey zaman kalmıyor. Yani internet sıkıntısı yok. Ben de yani kanal daha ölmedi tabi. Tabi böyle videolar gelebilir. Yine bildiğiniz gibi Discord sunucumuz da açıldı. Bu videodan linkini isteyebilirsiniz bizden. Yani Discord'umuz açıldı ama yani video gelmiyor işte. O yüzden ben de İstanbul'a gideli. Zaten İstanbul'a cumartesi geliyorum şu an. Neymiş günlerden bugün? Salı, evet. Cumartesi günü geleceğim İstanbul'da. Buradan yeni videolarımız geliyor ve tabi beni herkes Minecraft'a göre seviyor sanırım. Çünkü böyle demiş Minecraft olur gelecek ama yani Minecraft'tan çok da konsept bulamadığım için yani herkes buluyordu ama ben bulamadığım için başka bir yerlere kafam gidiyor. Gidiyor ama yani o arkadaş da öyle istemişti. Evet arkadaş. İşte ben de tam Minecraft videosu gelir zaten, yeni şeyler yapmaya çalışıyordum ben de zaten. Bir de yeni seriler gelecek. Kanal biraz da yenilensin istedim. Çünkü yani böyle bıraktık kanalı, böyle duruyor. Bazen TikTok videoları geliyor, bazen de şöyle klipler geliyor. Ama böyle de olmaz yani, şu klip işte bir de TikTok. Ama böyle de olmayacağı için İstanbul'a gidince yeni bir seri yapacağız. Ondan sonra da Minecraft videosu çekeceğim. Ondan sonra da yani başka ne yaparız onu da bilmem artık, orasında İstanbul'da düşünürüz. Haberiniz olsun yani. Ama kanal ölmedi yani, ben kanalı canlı tutmaya tek çalışan benim ama siz de bir de yani videolar da çok like almıyor, çok da abonemiz yani 58 9 abone Arasında kalmış kanalız. Normalde 70 abonesi olan ama ondan sonra 59-58 abonenin arasında kalan bir kanalız ama yine de ünlü YouTuber'ların, yani ünlü kanalların dikkatini çeken bir kanalım. Gerçekten beni ünlü birisi izliyor ve o da kişi işte. İşte bu kişi. Ve benim yanımda da duran arkadaşlarım çok teşekkür ederim. Teknolojik Epin desteği, Umut Kırıcı ve Alp Arda Reis, Melaket Adres, kendisini koymadım da. Onların da linkini koyar mıyım? Alp Sardar, yani şu ikisini ancak koyarım çünkü başlık o kadar sığar. Yani dediğim gibi yani kanalımız daha yenileniyor. Ben tatildeyim. Neredesin? Sinop'tayım. Burada yazlık yorum da parayla değil, amcamın yeri burası. Şimdi de yani dediğim gibi yeni seride ben başlayacağım İstanbul'a. O seriyi burada da yaparım ama zaman yani bilmem, İstanbul'u düşünüyorum ama belki burada da yapabilirim. Yani haberiniz olsun. Ya da ben burada yaparım ya. Yani bilmiyorum, ben burada da yaparım zaten. Yani haberiniz olsun. Ha, burada yapayım daha iyi olur. Çünkü benim yapacağım bir seri ya ablam görmesin çünkü yani bir şey diyorlar da o ona işte neyse, size çok da spoiler vermeyeyim. Yani siz de like atsanız, abone olsanız çok iyi olur ama yani bak 101 bir görüntülenme videomuz var. 111 mi ne? O video nerede ya? Ha bak bu işte 225 görüntülenme alıyoruz ama yani yine de çok da abonemiz yok. Bizim abonelikten çıktı mı yoksa siz mi çıktınız, terk mi ettiniz yani? Tam 60 abone cam tam yine 58, 59 oluyorum, yine 58 kalıyorum, yani böyle bir şey yok. Yok, lütfen abone olursun, like atarsın, bunlar da bu videoya 3 like yani 5 falan 4 like gelirse o seriyi burada yapacağım. Tamam, çünkü like gelmezse de yine de zaten burada yapacaktım, haberiniz olsun. Çünkü niye ben yapacağım seriye yanlış bir şey diyebilirler, o yüzden ben de burada yapmayı düşünüyorum zaten. Ben neyse şimdi şöyle bir video yapacağız. Minecraft bu arada gelecek tabii ki, yani kanal daha ölmedi, kanalı ben can tutuyorum sadece Sinop'tayım diye videolar gelmiyor. Çünkü niye? Ben burada hemen durmuyorum. Uyandığım gibi yemek yiyorum. Ondan sonra 1 2 3 şurada duruyorum. Ondan sonra da hemen gidiyoruz. Ondan sonra da akşam dönüyoruz. Yani video yapacak zaman Video kalmıyor yani, video yapma. Çok hızlı konuştum. Nefessiz kaldım. Konuşamadım bile. Video yapacak zaman kalmıyor işte. Ve yani internet sıkıntım da yok normalde. İnterneti mobil veri yani. Buranın ağ bağlantısı yok. Üzgünüm. Abi yani ona dayanıyorum ama sıkıntılı yani, başka bir sıkıntı yok. Yok, yeni serilerde gelecek arkadaşlar. Yani kanalda ölmedi. Hoşça kalın. Bizimle kalın. Tabii bu klasik. Bu çok klişe bir son oluyor ama yani bunu da yapmazsak ayıp olur kanalımıza. Dediğim gibi bu yeni seri 3 like, 2 like, 5, 4 like gelirse yine de çekeceğim. Gelmezse de yine çekeceğim çünkü o seri ablamlar bir şey diyebilir. O yüzden. Neyse, hoşça kalın, bizimle kalın.